Selam. Girişe gel. Bugün sizlerle arkadaşlar şey oynuyoruz. Among Us. Girelim ya da kendimiz oluşturalım haritayı. Bu oyunu bilen bilir zaten. Zaten ben çekecektim bu oyunu. Şimdi çekmek istedim. Bekleyelim şimdi insanların gelmesini. Arkadaşlar bu oyunda katil falan olabiliyoruz. İşte katil olan masumları kesiyor. Crewmate, impostor. Görevleri oluyor şeylerin. Crewmate'lerin görevleri oluyor. Impostorlar da onları kesmeye çalışıyor. Herkesi kestiğinde impostor oyunu kazanıyor. Eğer bütün görevler biterse de crewmate'ler kazanıyor. Oyunun mantığı çok iyi. Çok oynayınca sarıyor biraz. Yani ya kimse girmiyor. Çok saklamamı da göremesin adam bize. Şu anda yanımda DJEK ismini okuyamıyorum. Kaçıyor bile. DJEKDKKD diye birisi var. İsmini kim yaptı Allah. Bu adamın ismini sizce kim yapmıştır? Yorumlara yazın. Bence kasap yapmıştır. Kim? O giriyor insanlar. 4 kişi olduk, 5 olduk. Şimdi girerler daha çok. Bu bayağıdır video atmıyorum. Atacağım artık video. Haftada bir falan atarım ben. Bugün de okula gitmiyorum. Kardeşim hastalandı. O yüzden bugün video çekiyorum. Normalde ben pazartesi salı gidiyorum okula. Neyse. 10 kişi oldu. Hadi başlatalım. Bakalım ne olacağız. Aha çıktı bile. Girmezse birisi başlatıyorum artık. Ve 2 kişi katil olacak arkadaşlar. İnşallah katil olurum. Bakın crewmate yazdı yukarıda ve ben artık crewmate'im. Şimdi görevlerimiz var. Haritadan bakalım hemen. Navigasyon da varmış. Görev nasıl bir şeydi? Bunu ortaya mı getirdik? Sonra şuradan gidelim şurada. Bu da olmuş. Hemen şunu birleştir. Şunu yap. Pembe nerede? Buradaymış. Bunu buraya tak. Tamam. Sonra adminin burasında görev. Tamam, onu da yaparım.
Arkadaşlar görevler böyle basit görevler. Bazı görevler uzun sürüyor. Ha bu arada arkadaşlar şey kill aldığınızda falan reportlayabiliyorlar. Yani bildirebiliyorlar. Burada kafeteryayı kilitledi birisi. Çıkamıyorum. Ha böyle katil kilitleyebiliyor da bazı yerlere. Sonradan böyle dolduruyoruz. Mesela katillerden kurtulmanın tek yolu var. O da şey yapacağız. Onları oylamada yok edeceğiz görüp kimin olduğunu. Tam reaktör durdurduk. Sonra burayı yapacağız. Allah. Bakın mesela ölü bulundu diye şimdi şey geldi. Şu Furkan ölmüş. Turunculu. Şimdi buradan artık önceden oyunda yazabiliyorduk ama artık yazamıyoruz. Artık buradan ses, mesela buradan isim seçebiliyoruz. Ben şimdi bir şey yazmayacağım çünkü bilmiyorum. Skip vereceğim. Çünkü arkadaşlar şu anda ben hiçbir şey bilmiyorum ve skip verdim. Yani kimseye vermedim. Şu sarı da verirse Allah için geçebiliriz bu turu. Hadi. İlla 80 saniye bekletecek. Devam. 86, 85, 84. Bu tipleri hiç sevmiyorum. Çok uyuz oluyorlar ya. Bir saat vermiyor böyle. Arkadaşlar bunu bekliyorum ben. Görüşürüz. Arkadaşlar 10 saniye kaldı. Ben de başlattım. Şimdiki o adamın odan zaten vermedi. AFK mı bekliyorsa ne yapıyorsa artık. Tamam. Şu paga gitti şimdiki. İki kişi pagaya verdiği için paga gidiyor. Bakalım olmamış katil. Evet katilmiş. Bir katil kaldı sadece ve kazandık. O da çıkmış oyundan. Tekrar diyorum. 4 kişi geldi. Daha bekliyoruz gelmesini. Paga çıktı galiba oyundan. Mars geldi. Mars'ın yaşaması imkansız çünkü Mars'ta yaşanmaz. Espri yaptım ama kimse gülmedi. Ben biliyorum çünkü. Şu anda kimse gülmedi, anladım ben. Hadi artık be gelin.
9 kişi oldu. Hadi çıkmayın, girin ya. Ne oluyor girince, bir şey mi oluyor? Ah sonunda. Son bir saniyede birisi çıkıyor. Niye gelmedi? Heh, geldi sonunda. Katiliz. Arkadaşlar katil olduğumuzda böyle yanda kill butonu çıkıyor. Ve arkadaşlar böyle ventler oluyor. Katil ventlerde saklanabiliyor böyle. Hatta bu ventten bu vente geçebiliyorum mesela. Bakın killim de oldu. Şu anda şunu kesip kaçayım buradan ben. Vente gir. Tamam. Şimdi kim bulmuş? Where diyor. Nerede buldun diyor. Benim olduğumu kimse bilemez çünkü kameralarda izlemiyorlardı. Oo diyor ya. Koreli miyiz biz? Oo diyeceğini anlayacağız. Neyse ben skip vereceğim. Zaten kimseye vermeyeceğim. Skip bot diyorlar zaten. Tamam. Anlamadılar. Hadi ya pembe ver. Arkadaşlar gene böyle bekleyeceğiz galiba ya. Verdi sonunda. Yes, herkes skip bot vermiş. Tek mor bana vermiş. Arin bana vermiş. Arin. Arin de kimse artık tanımıyorum neyse. Arin'i kesmem lazım. Anlamış olabilir benim olduğum çünkü. Arin'i keseceğiz. Vent'e girelim. Arin burada. Aha. Açık mavi Mars battı. Ben yaşayamaz diyordum ama yaşadı. Arin diyor. <laughs> Arin. Arin Arin. Ben de Arin yazayım şöyle. Arin. Tamam Arin olsun.
Yeah, Arin gitti ama o değildi. Arin hala bana veriyor. Arin galiba anladı bizim olduğumuzu. Neyse biz iki katil devam ediyoruz. Öbürü de pembe. Kimse yoksa şuradan vente şuradan çıkacağım. Adam gördü olduğumuzu ya. Pink bastı. Ben skip bot veremiyorum. Ne diyorlar? Wow wow diyor. Wow wow. Ya Mars gördün ya benim girdiğimi vente. Niye wow wow diyorsun ya? Wow wow ne? Neyse ben skip vereceğim. Çok korkuyorum çünkü beni sandılar galiba. Gördü adam. Tam da biri yok diye çıkıyordum arkadaşlar. Tam kimse gitmedi. Çok iyi. İşte bu. Kazanacağım galiba arkadaşlar. Şu yukarıya gidip bir vente girelim. Mavi bastı. Kondore 30. Wow deyip duruyor bu adam da ya. Alp kapat diyor. <gasps> No diyor. No diyemem. Yok, no diyemiyorum ki. Kim dediydi bana? Koyu mavi. Koyu maviyle. Tamam, çok iyi. Mars adama vermiş. Kurtulduk. Son anda yattık ve Kondere ne olduğunu bilmiyorum, ismini şimdi okuyamadım. Tamam. Kimse görmeden gidelim.
Arkadaşlar nasıl sabotaj verildiğini ben size göstermedim. Niye ben hiç sabotaj vermedim ki görmedim. Niye bastın? Arka patlıyor. Sensin kardeşim kesinlikle. Sensin Mars kesinlikle. Mars arkadaşlar, Mars. Yeah, kazandık. Bir maç daha mı oynasam? Yok ya, bu kadar yeter. O zaman arkadaşlar bugün de benden bu kadar. Hadi bakalım görüşürüz. Belki başka zaman tekrar Among Us videosu atarım. Hadi görüşürüz.